Hepinize merhaba arkadaşlar. Vlogu biraz geç açtım maalesef ama e, çok işlerim vardı. O yüzden anca şimdi aşurenin ön hazırlıklarını yaptıktan sonra açabildim. Direkt aşure de dedim ama evet bugün e, Bismillahirrahmanirrahim aşureyi yapmaya başladım. E, bereketli olsun inşallah. E, şimdi ben bütün malzemelerimi hazırladım. Aslında yapım aşamalarını da çekmek istiyordum ama burada üç su bardağı buğdayım var. E, göz kararı da su koydum. Zaten su kaldırıyor bayağı buğday. Kaynadıkça zaten koyulaşmaya başlıyor. Şimdi bayağı bir kaynadı buğdayım. Daha öncesinde de şöyle kuru incir suda bekletmiştim. Onları doğradım. Suyunu süzdürüp ılık suda beklettim. Yine kuru üzümlerim. Yine kuru kayısılarım. Onları da doğradım. Şurada daha önceden haşlamıştım kuru fasulye. Burada da nohutum var şöyle. Şimdi şekerimi ekleyeceğim. Vallahi şekeri de göz kararı ekleyeceğim. Çünkü suyunu da o şekilde e, yaptığım için. Şimdilik önden bir iki bardak koyup bakalım, bakacağım tadına. Ona göre yine ilavemi yaparım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi şekeri de atınca zaten daha da kıvam almaya başlıyor. Ee, eğer su ilavesi gerekirse yine su ilavesi yapacağım. Sıcak su ilave edeceğim içerisine. Ama iki bardak buna iyi gelmez sanırım ya. Ben bir bardak daha şöyle bir hazırlayayım. Önce bir kontrol edeyim. Bugün de o kadar çok işim var ki size anlatamam. Sabahtan ayrı işlerim vardı. Ondan sonra bu aşureden sonra daha bunlar dağıtılacak ve ondan sonrasında da e, yine işlerim var. Şimdi Dilay birinci sınıfa başlıyor biliyorsunuz. Öğretmenimizle de tanıştık. Toplantımızı yaptık. Çok da güzel geçti. E, ben şimdi hatıra çerçevesi yapacağım. Öğretmenimiz görevlendirdi. Ee, yarın hatta sınıf süslemesi için de görevliyim.
O çerçeve biraz beni uğraştıracak. O yüzden de biraz acele hareket etmem gerekiyor. E, ondan dolayı da çok böyle yapım aşamalarında şu malzemeleri falan hazırlarken çekemedim size. Çünkü e, bu sefer benim işim yavaşlayacaktı. Çok hızlı hızlı hareket ettim. Çünkü kırtasiyeye de gittim o arada. E, hatıra çerçevesi için malzeme de aldım. Bu şey olarak hani resim çekilecekler öğretmenimizle. İlk gün hatırası olarak o şekilde bir çerçeve hazırlayacağım. Şöyle bir soğusun. Tadına bir bakayım ben arkadaşlar. Ben şimdi tadına baktım. Valla tadı iyi gibi. Yani e, o yüzden şimdilik bu bardak burada dursun. Hani ben diğer malzemeleri falan da ekledikten sonra tekrar bakacağım bakalım en son. Gerekirse en son yine ilave ederiz. O bir bardak şekeri de sorun değil. Şimdi ben e, biraz da süt katacağım içerisine bu aşamada. Şu anda fasulyemi ve nohutlarımı ekleyemiyorum. Çünkü onları önceden haşladığım için özellikle fasulyelerimi biraz e, düdüklüde haşladım. Düdüklüde haşlayınca da ne kadar süresini kısa da tutsanız e, biraz böyle daha ezilmiş oluyor. O yüzden onları ben sonra atmayı düşünüyorum. İyice böyle hani ezilmesin. Nohutlarım iyi tam da işte fasulyeler çok ezilmesin. Onları sonra ekleyeceğim. Ben şimdi sütümü de ilave edeyim. Şöyle bir iki su bardağı kadar da süt ilave edeceğim. Hatta iki su bardağından az koyarım. Belki de bir bardak koyarım. Bakalım biraz deneyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle karıştıra karıştıra yavaş yavaş ilave ediyorum. Bir bardak yeterli bence. iki yüz mililitrelik bardak bu. Fazla da eklemeyelim. Yeter bu kadar. Ben şimdi arkadaşlar şu meyvelerimi de ilave edeceğim. Bismillah.
Bol, bereketli, sağlıklı, huzurlu bir yıl olsun inşallah. Rabbim evlerimizden sağlığı, bereketi, huzuru eksik etmesin inşallah. Şimdi kayısılarımı da ilave edeceğim. Evet, kayısılarımı da atıyorum. Bismillah. Şöyle bir karıştıralım yine. Bunu yaparken bile <laughs> kafam şu anda dolu. Hep çerçevede şu anda. Hani nasıl yapayım, nasıl edeyim diye birkaç bir şeyler var aklımda. Şimdi onu böyle kafamda canlandırıyorum bir yandan da. Şurayı da silelim. Dediğim gibi fasulyeyle nohutu da en son atacağım içerisine. Onlar zaten haşlanmış. Şimdi birazdan tekrar bir tadını da kontrol ederim. Su ilavesi yapılacaksa su ilavesini de yaparız. Heh, şimdi aklıma geldi. Ben bir adet de çubuk tarçın atacağım arkadaşlar. Ee, ben her şeyde tarçın kullanırım. Yani komposto yaptığımda da öyle. Çok güzel aroma veriyor. Şöyle bir tane çubuk tarçın atıyorum. Daha sonrasında bunu içinden alırım zaten. Şöyle yakından da göstereyim size. Bismillah. Çok güzel olacak. Maşallah. Afiyetle tüketelim inşallah hep birlikte. Dağıttım. Hanelerde inşallah afiyetle, sağlıkla tüketirler.
Şöyle biraz daha olsun. Şimdi biraz kavrulmuş fındık da ekliyorum içerisine. Üzerini süslerken de o zaman e, kırarım biraz. Ama içerisine şimdi böyle biraz bütün atıyorum. Bu yeterlidir gibi sanki. Aspiratörü kapatalım. Bir bardak daha şeker ekliyorum. Yani toplam üç bardak şeker ekledim. Şimdi ben biraz yalnız bunun su ilavesi yapacağım. Aslında kıvamı çok iyi ama şey, hani malzeme fazla ya. Daha nohut fasulyeyi de atacağım. Nohut fasulye de çok koymayı düşünmüyorum ben arkadaşlar. Zaten yeterince diğer malzemelerden var. Bismillah. Şöyle. Bence yeterlidir ya. Biraz da fasulye atalım. Fasulye çok olmasın. Ya şahsen ben pek sevmiyorum içinde fazla fasulye olunca. Bu kadar yeterlidir. Biraz daha da su da ekledim mi? Tencerede zaten ağzına kadar doldu. Maşallah. Bereketlendi iyice. Şimdi kettle'ımda su ısıtmıştım. Hemen biraz su ilave edelim. Evet. Biraz da böylece bir kaynasın bakalım. Oldu sayılır bu. Şimdi arkadaşlar artık çubuk tarçınımı alıyorum. Zaten yeterince aromasını verdi. Çünkü karartmasın aşureyi. Ve aşuremiz hazırdır. Şimdi yakın plandan da göstereceğim size. Rabbim kabul etsin inşallah. Bu da oldu bitti çok şükür.
Evet. Bu da yakın plan olsun. Şöyle. Nefis oldu, nefis. Maşallah, Rabbim bereketini arttırsın inşallah. Hazır arkadaşlar. Şöyle. Suyunu da göstereyim. Bu zaten daha biraz daha durunca da koyulaşıyor. Zaten olmuyor. Bu tam oldu yani kıvamı. Şöyle suyunu göstereyim. Evet. Şimdi şöyle aşure kapları almıştık biliyorsunuz. Onu şimdi yıkayacağım ben. Ondan sonra dağıtmalıkları ayarlayayım. Komşularıma vereceklerimi bu kaplara koyacağım. Ee, kayınvalidemle görümceme de e, kavanoza koyup gönderirim. Ya ben artık vaktim olursa götürmeye çalışırım. Gideriz. Ama zannetmiyorum, işte dedim ya, çerçeve falan da yapacağım için daha. Çünkü e, yarın sınıf süslemesi için gideceğim okula. O yüzden e, gidemem sanıyorum. Belki eşimle gönderebilirim. Ondan kavanoza koyup gönderirim onlara. Komşularıma da bu şekilde kaselere koyacağım. Yetmezse de zaten e, diğer kaselere de artık eklerim. Evet, şimdilik kapağımızı da kapatalım. Size annemin aşuresini de göstereyim arkadaşlar. Bir yandan da annem de kendisinde yaptı. Allah kabul etsin annemin aşuresini de. Annem karşı dairemde oturuyor. Bilmeyenler için söyleyeyim. Aynı apartmandayız yani. Ee, böyle karşılıklı iki dairede de iki hanede de hem annemde hem bende aşure pişmiş oldu. Rabbim kabul etsin inşallah. Bu şekilde. Anneminki de hazır sayılır. Şöyle kaselere de koydum arkadaşlar aşurelerimi. Ee, bir kısmını hemen size göstermek için, paylaşmak için şöyle döktüm, paylaştırdım. Şimdi geri kalanlarını da yine dökeceğim kaplara, kaselere. O şekilde. Böyle de üzerine Hindistan cevizi ve fındıkla süsledim. Keşke nar olsaydı, nar da güzel oluyor sunumlarda ama olmadığı için maalesef bu şekilde. Allah kabul etsin inşallah.
Şöyle şimdi daha uzağa götüreceğim arkadaşlarıma da böyle kavanozlara koyuyorum. Ee, bir de kayınvalidemlere, kayınvalidemler yakın zaten, onlara kaseyle götürdüm. Görümceme de e, biraz daha uzak. Ona da kavanoza koyacağım. O şekilde yani biraz daha uzakta olanlara da böyle şimdi kavanoza koydum. Daha iyi olacak hani götürürken. Dağıtım işimiz devam ediyor yani arkadaşlar. Komşularıma falan da dağıttım. Kayınvalidemlere de götürdük. Şimdi arkadaşlarıma ve görümceme götüreceğiz. Ondan sonra da bitiyor. Ondan sonra da biz yeriz inşallah artık. Allah kabul etsin. Hepinize günaydın arkadaşlar. İkinci günden sesleniyorum sizlere. Dün bayağı yorulmuşum. Uyuyup kalmışım. O yüzden vlogun kapanışını da yapamadım. Şimdi sabah kalktım. Birazdan sınıf süslemesi için okula gideceğim. Şöyle hemen bir şeyler atıştırayım dedim. Sigara böreğim var. Bir de çay yaptım hemen şimdi atıştırayım dedim. Çerçevemi de yaptım akşam. Çok şükür bitirdim. Çok beğendi herkes. Çok memnun oldum. Şöyle malzemelerimi de hazırladım. Çerçeveyi de yakından göstereyim hemen size. Hatıra çerçevemizde böyle ilk gün öğretmenimizle birlikte öğrenciler fotoğraf çekilecekler. Bu şekilde hazırladım. Böyle süsledim. Hatıra çerçevemizde bu şekilde. Güle güle sağlıkla resimlerini çekilsinler inşallah. Sağlıklı, hayırlı, başarılı, iyi bir öğretim, eğitim öğretim yılı olur inşallah. Bütün yavrularımız için Rabbim cümlemizin yavrularını korusun inşallah. Şöyle bir de çanta hazırladım. Ee, süsleme için gerekli malzemeler var. Onu da böyle akşamdan hazırladım buraya. Bunları alıp birazdan okula gideceğim. On buçukta okulda olacağım. O şekilde öğretmenimiz bekliyor saat on buçukta. Şimdi ben hemen acele kahvaltımı yapayım. Ondan sonra da bir an önce çıkayım. Vlogun kapanışını da burada yapmış olayım arkadaşlar. E, çünkü bu vlogu kapatayım. Yeni bir vlog başlatayım hemen. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım severek, beğenerek, keyifle izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kanalıma eğer hala abone değilseniz abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna da tıklarsanız sevinirim. İnşallah bir sonraki vlogda tekrar görüşmek üzere diyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar diliyorum. Bugün ayrıca günlerden cuma. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.